Valim, Sayın Belediye Başkanım, Gedelli'nin güzel insanları. Böylesi güzel bir Ramazan bayramında mehteran takımımızla birlikte siz güzel insanların huzurunda olmaktan büyük gurur ve onur duyuyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.
Evet. Kıymetli mehter takımımızın söylediği marşla beraber bayram şenliğimizin sonuna geldik. Siz değerli Gedelli halkı.
Dur. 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 Çekil lan çekil. Çekil. Amca ne yapıyorsun ya?
Lan bir şey yapıyorsun çekil.
Baba hayırdır ne oluyor?
Hüsnü bir de Allah ya.
Amca ne? Ne yapıyorsun ya? Konuşmayın. Rezil ettin bizi. Rezil ettin. Amca.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Mehteren takımım ve değerli Gedelliler. Bugün çok güzel bir gün. Bu güzel bayram gününde bir sevinci, bir mutluluğu kutluyor. Mehteren takımımız da bu günümüzü güzelleştiriyor. Benim de hayatımı güzelleştiren biri var aranızda. otuz yıllık kıymetli eşim Gülşen Hanım. Bugün bizim tanışma yıl dönümümüz. Buradan kendisine hayatıma kattıkları için bütün kalbimle şükranlarımı sunuyorum. Gülşen Hanım, siz benim hayatımı güzelleştiren en güzel şeysiniz. Yani bu kadar kalabalığın ortasında olmasan daha neler söyleyeceğim de. Ben A diyeyim, sen alfabenin bütününü anla.
Ay Hüseyin Bey, ne gerek vardı bu jeste?
Efendim, ben başınızı ağrıttım. Kusura kalmayın. Saygılar, hürmetler.
Babam olmasan yemin ediyorum köpek seni deyip omzuna vururdum ama dua et babamsın. Romantik serseri. Tamam.
Güzel.
Niye öyle yaptın ya?
Bak yürüyüşe bak, hareketlere bak. Aa, yengeme bak, yengeme bak hareket.
Bana
Şşş. Yok.